Ve kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Hürdanlı. Bugün sizinle beraber AutoCAD'de çizim e, serimize devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bugün ne anlatacağım arkadaşlar? Bugün e, komutlara geçmeden önce anlatmam gereken bir kısım var. E, onu anlatacağım. Burada gördüğünüz ufak ayarlarımız var. Gridler var. E, snap modumuz var. E, restricted Restrict Cursor Orthogonality dediğimiz ortho mod var. Ortho modumuzu anlatacağım. Çok önemli moddur. Çok fazla kullanıyoruz. Polar Tracking vesaire, onları kullanmadığım için anlatmayacağım tabi. Ee, Snap Cursing vesaire, bunları anlatacağım. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları kapatırsak açarsak ne olur? Buradaki model yazısı ne? Model paper değiştirirsek ne olur? Bunları anlatacağım. Evet. Şimdi başlayalım. <clears throat> Bu gördüğünüz model e, paper space arasında değiştirmemizi sağlıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada e, kağıda çıktı alırken e, nasıl duracağını, çizimin nasıl e, kağıtta gözükeceğini belirleyebiliyoruz. Burada pencereler açabiliyoruz. E, bu tamamen çizim bittikten sonrası için e, kullanılan bir kısım. Önemli değil e, şu an için. Ama eğer burada mesela buraya geldiniz çizim yaparken e, buradan çıkmak için ne yapacaksınız? Buraya geldiğinizde şuradan modele tıklayabilirsiniz ya da şuradan layout bir, layout iki kısımlarında var. Buradan modele direkt tıklayabilirsiniz. Buradan böyle geçebilirsiniz. O layout kısmı, paper kısmı tamamen çizim bittikten sonra kullanılıyor. Çizmek için de kullanabilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Burada gridler. E, gridler nedir arkadaşlar? Bu gördüğünüz çizgilerdir. AutoCAD'de büyüdükçe büyüt bizimle devam eden e, çizgilerdir. Peki bunlar ne işe yarıyor? E, açıkçası tek işe yaradıkları nokta snap modda. Benim yani kullanırken fark ettiğim tek işe yarayan kısmı snap modda. Snap modu açtığımızda ne oluyor peki? Gördüğünüz gibi imlecim şu an rahat rahat hareket ediyor çünkü hiçbir komut uygulamadım. Ama ben bir line komutu girdiğim zaman bu gridlere takılarak gidiyor. Yani bir çizgi çizdiğim zaman bu şekilde çizebiliyorum gridlere takılarak.
Hemen şuradan geri alalım ve komuttan çıkalım. Evet. Snap mod bu şekilde. Ee, şimdi şunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben bir çizgi çizmeye başladığım zaman kesinlikle çizgiyi bu tarafa sağa sola götüremiyorum. Hep doksan derecelik bir açısı oluyor nokta, aldığım noktaya göre. Onu fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Bu gördüğünüz, şurada gördüğünüz ortho modu arkadaşlar. Hemen line komutuna tekrar geçelim. Gördüğünüz gibi ortho mod sayesinde ben ee, <clears throat> çizimimi bu istediğim gibi düz çizgiler çizebiliyorum ya da yamuk çizgiler çizebiliyorum. Şimdi bu ortho mod kapalı iken çizdiğim bir durum. Line'da ortho modu açarsam hemen şuradan kesinlikle böyle bir şey yapamam. İstediğim kadar uğraşayım, kesinlikle doksan derecenin haricinde yapamam. Eğer line komutunun bir iki ufak trick'ini kullanmazsam ya da AutoCAD'in gördüğünüz gibi bir iki ufak komutu şey komutu ve özelliği kullanmadan öyle bir çizim yapamazsınız. Bu kullandığımız ortho mod gerçekten çok kullanışlı bir mod. Ben sürekli kullanıyorum. Gerçekten hayatımı bayağı kolaylaştıran bir mod. Kontrol Z ile şurayı silelim. Kontrol Z ile orayı silelim. Evet, bu ortho moddu. Burada izometrik çizim için bir e, modumuz var. İzometrik çizim yaptığımız anda, burayı açtığımız anda bu şekilde bir e, <clears throat> gridler bu şekilde bir üç boyutlu e, diagonal bir hale geliyor. Bu şekilde izometrik çizim yapabiliyorsunuz. Ben izometrik çizim yapmıyorum. E, <laughs> hiç kullanmıyorum. Dolayısıyla e, pek bir işim yok. Ama izometrik çizim yapmak istiyorsanız da bu şekilde yapacaksınız. Burada e, Snapping Reference Lines ve e, Snap Cursor iki D Reference Points var. E, yani Object Snap Tracking, Auto Snap ve OSnap var. Object Snap. Şu şekilde işe yarıyor arkadaşlar. E, hemen şu Snap modu kapatayım. Şimdi gördüğünüz gibi burada yeşil yeşil parlıyor. Ben çizime yaklaştırdığımda burada gördüğünüz gibi yeşil yeşil parlıyor ve e, tam ortasından yakalıyor. Bilmem gözünüzü ayırt edebiliyor musunuz? Hatta sizin için şöyle bir kolaylık yapayım. Bir line çizdim. Line'ın sonu burası. Ortası da burası. Tam olarak bu nokta. Eğer ben şu ikisini kapatırsam orayı bulamam. Şimdi tam ortasından, hatta line'ın üzerine tam bir line daha çizmek istiyorum. Tam line'ın üzerinden başlayan. Şu anda gördüğünüz gibi line'ın tam üzerinden başlıyor gözüküyor.
Ama yakınlaştırdığımda tam olarak line'ın üzerinde olmadığını görüyorum. Bu ee, tam ortadan yakalamayı kapattığım için böyle. Sonsuz bir kağıtta çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sonsuz bir kağıtta çalıştığınız için her şeyin birebir e, üzerine geldiğinden emin olmak zorundasınız. Çünkü gözleriniz sizi çok kolay bir şekilde kandırabilir bu konuda. Ben eğer bunu açarsam tekrar şu Autosnap'i ve OSnap'i açarsam ve line komutunu kullanırsam tam olarak şuradan ortadan bir çizgi çektiğim zaman zoomlarsam gördüğünüz gibi kesinlikle ama kesinlikle istediğim kadar zoomlayayım. Ne kadar zoomlarsam zoomlayayım bir tane boşluk bulamam. İmkansız. Çünkü AutoCAD onu algıladı. Tam olarak orta noktaya, orta noktadan çizgi çekmek istediğimi algıladı ve ben oradan çizgi çekebildim. Normalde ikisinin arasında hiçbir fark görünmüyor. Fakat arasında çok büyük bir fark var. Bildiğiniz gibi biz, ben mühendisim. Genelde e, mimarlar ve mühendislerin kullandığı bir programı kullanıyoruz şu anda. Dolayısıyla mimarların ve mühendislerin çizdiği projelerde bu tür şeyler olmaması gerekiyor. Bu kesinlik demektir. Siz burada böyle boşluk bırakamazsınız. Olmaz. O bu işe yarıyor. O tracking olayı bu şekilde yapılıyor. O AutoSnap ve OSnap'ten, OSnap'ten kaynaklı. Object Snap'i orada kullanmıyoruz aslında ama e, çizim e, objeleri e, daha sonra anlatacağım. Siz eğer e, benim gibi son noktayı, orta noktayı vesaire rahat rahat bulmak istiyorsanız bu ikisini açık tutmanız gerekiyor. E, burada Animation scale, scale'leri falan göstermek için tamamen görüntü için bir durum var. Burayı bu şekilde bırakmanız yeterli. Burada gördüğümüzde de scale e, scale'imiz var. Nasıl anlatayım? Yani e, haritalarda gördüğünüz e, bilgilendirme kısımlarında aşağılarda gördüğünüz oranı burada bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bunu gerçekten kullanmanıza gerek yok. Çünkü e, bildiğiniz gibi kağıtta bir A dörde çizdiğiniz zaman siz birim olarak çizdiğinizde orada e, <clears throat> boyutları ayarlayabiliyorsunuz. Ya bu tamamen şu anda kesinlikle çizimde kullanmadığım e, ve çok fazla soruşturduğum ve kesinlikle kullanılmayan, şu an çizerken kesinlikle kullanılmayan ve ihtiyacı olmayan bir durum. Bu çizim bittiğinde e, paper kısmına geldiği zaman rahat rahat e, kullanabildiğiniz, e, tam çıktıyı alırken o ölçüyü rahat rahat ayarlayabildiğiniz bir durum e, var AutoCAD'de. Onun için burayı kesinlikle kullanmıyoruz.
Kusura bakmayın, e, çok efektif kendimi anlatamıyorsam. E, buradan başka bilmemizi gerektiren başka bir şey, kusura bakmayın. Burada bilmemizi gerektiren başka bir şey yok. Burada gördüğünüz e, bar ise command e, barı. Buradan tool'la, toolbar'lardaki e, fonksiyonları rahat rahat kullanmamızı kullanabiliyoruz. Şöyle ki L'ye tıkladığım anda, pardon, L'yi type'ladığım anda aşağıda L ile başlayan bütün komutları görüyorsunuz. L ile yapabildiğimiz her şey. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yapabiliyoruz L ile başlayan. Ee, ve sıralama, eğer ben atıyorum L yazdım ve dümdüz enter'larsam sıranın başındaki komut, komutu alır. L yaptığımda. Peki e ben buraya hep aşağıya tıklayacak mıyım? Hayır. Ee, eğer imlecinizde bir komutta değilseniz, e, böyle imleciniz boşta duruyorsa, bir komut içerisinde değilse AutoCAD, L'ye bastığım anda ya da başka bir harfe bastığım anda sıralamadaki ilk sıralamayı gösterir ve ilk komutu seçer. Enter'a bastığım anda o ilk komuta geçer. Mesela offset vardı. O'ya bastım. Tak, offset. Bitti. Atıyorum circle komutuna geçeceğim. C'ye bastım. Tak. Circle komutuna geçtim. Burada bu şekilde. Şimdi e, bilmem fark ettiniz mi? Ama burada gördüğünüz gibi top ve iki D frame, wireframe yazıyor. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Şu şekilde. Buradaki küpten istediğimiz gibi üç boyut kısmına geçerek nereden bakmak istediğimizi ayarlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi biz bunu kağıt olarak kullanıyoruz. AutoCAD'i biz sonsuz bir kağıt olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla kağıta siz bir A dördü aldığınızda tepeden bakarak çizim yaptığınız için tepeden bakmaya geçiyoruz ve iki D'ye geçiyoruz. Buradan çok değişik bakış açılarına geçebilirsiniz. Bu tamamen çizimde sizin işinizi kolaylaştırmak için kullanılan bir durum. Şuradan şöyle alalım. Tab. Gördüğünüz gibi buradan rahat rahat kontrol edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi çizdiğiniz e, çizgileri, objeleri, çiziminizi nasıl seçeceğinizi göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi benim bir çizgim var. Bu çizgiyi tak deyip direkt seçebiliyorum. Ama ben buradaki bütün çizgileri seçmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? O zaman İmlecim komutta değilken sol tıka basıyorum. Şimdi sol tıka bastıktan sonra iki tane durum var. Eğer siz imleci sol tarafa götürürseniz, pardon sağ tarafa götürürseniz bu imlecin e, o gösterdiğim mavi alan tamamen içinde kalan çizimleri seçer. Yani çizimi boydan boya bütün bir e, şekilde çizimi içine almanız gerekir. Bir, bir çizgiyi, bir çizimi seçebilmek için. Şimdi ben bunu böyle büyüttüğüm zaman sadece tek bir çizgiyi içine alıyor. Tamamen. Ve o yüzden tek bir çizgiyi seçecek. O da şu. Bu kısa çizginin tamamını içine aldığı için bütün çizgiyi seçebilir. Bu sadece bu çizgiyi seçebilir. Ama bizim daha çok kullandığımız kısmı bu şekilde tıkladığımızda sola götürdüğümüzdeki kısmı e, sola götürdüğümüz anda bu yeşil alanda eğer atıyorum bir çizginin ucu var. O çizgiyi tamamen seçer tıkladığınız anda. Çizginin ucu olması bir şey değiştirmez. Çizginin herhangi bir parçası, çizimin herhangi bir parçasının olması yeterli. Direkt hepsini seçer. Gördüğünüz gibi. Buradaki bütün çizgileri seçtim. Fakat görün bu sefer de şu çizgiyi seçemedim. Neden? Çünkü bu çizgide bu çizginin hiçbir parçası da o yeşil alanın içerisinde değildi. Bir ee, seçim şekli de bu şekilde yapılıyor. E, çizdiğiniz objeleri seçme işi de bu şekilde yapılıyor. E, <clears throat> şu anlık anlatacağım bir şey gelmiyor aklıma. Anlatacağım bir şey kalmadığını umuyorum. E, dediklerimi anlayabildiyseniz ne mutlu size. E, elimden geleni yaptım. Kusura bakmayın eğer bir hatam olduysa, bir şey yanlış söylediysem lütfen beni uyarın yorumlarda. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.